Herkese merhabalar. Bu videoda size Türkiye Turing Otomobil Kurumu Derneği Başarı Bursu'ndan bahsedeceğim. Türkiye Turing ve Otomobil Kurumu öğrencileri Yükseköğretim Başarı Bursu'nun yanında eğitim, öğretim yılı süresince çeşitli kültür sanat faaliyetleri, yabancı dil kursları, atölyeler ve yurtiçi yurtdışı geziler ile desteklemekte. Bu bursa başvuru için herhangi bir bölüm kısıtlaması bulunmamakta. YÖK'e bağlı İstanbul ve Ankara'da bulunan bütün üniversitelerin bütün bölümlerinde okuyan öğrenciler burs başvurusunda bulunabiliyorlar. İstanbul ve Ankara'da özel veya vakıf üniversitesinde okuyan öğrencilerin Turing bursuna başvurabilmeleri için yüzde yüz burslu olmaları gerekiyor. Daha düşük burs oranı olanların başvuruları değerlendirilmemekte. Turing bursuna sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan öğrenciler başvurabiliyor ve verilen burs geri ödemeli bir burs değil. Turing olarak sene boyunca bir takım eğitimler, kültür sanat faaliyetleri, atölyeler ve geziler düzenleniyor. Bursiyer öğrencilerden her ay için belli bir oranda istedikleri etkinliklere katılım göstermeleri bekleniyor. Etkinliklerde boş kontenjan olduğu sürece diledikleri tüm etkinliklere de katılım sağlayabilmekteler. Başvuruda bulunan öğrencilere ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora bursu verilebiliyor. Burs başvurusunu yaptığınız sisteme giriş yaparak size en uygun mülakat tarihini seçip istenen evraklarla birlikte o tarihte İstanbul'da okuyan öğrencilerin Turing İstanbul Genel Merkezi'nde, Ankara'da okuyan öğrencilerin de Turing Ankara Merkezi'nde olması gerekiyor. İstanbul Turing Genel Merkez adresi Huzur Mahallesi, Fazıl Kaftanoğlu Caddesi, numara iki, Sarıyer, İstanbul'da bulunuyor. Ankara'daki Turing adresi ise Bahçeli Evler elli dördüncü Cadde, ellinci Sokak numara yedi, kat bir, Çankaya, Ankara adresinde bulunuyor. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.